Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün nereye geldik Doruk'cum?
Ata.
Hatta geldik, evin bahçesine geldik arkadaşlar. Her yer yemyeşil olmuş, çiçekler açmış, böcekler geziyor. Ne toplamaya geldik Doruk'cum?
Papatya.
Papatya.
Al.
Papatya toplayacağız. Annesine papatya toplayacağız arkadaşlar. Her yerde böyle çiçekler var, papatyalar var. Buldun mu? Doruk'cum bulmuş. Oo, hem de iki renk var galiba. Kokuyorlar mı? Çok güzel kokuyorlar ya. Kaç tane toplayacaksın Doruk'cum?
İki.
İki tane. İki tane papatya mı toplayacaksın? Ver bakalım.
Ano.
Onu da ver. Hadi toplamaya devam et bakalım.
Ano.
Teşekkür ederiz. Buralarda bazen tavşanlar geziyor. Kediler geziyor. Bir iki kere tavşan da gördük. Birisi besliyor sanırız. Akıllı tavşanı gördük değil mi Doruk'cum? Ne buldun? Kara hindiba. Kara hindiba diyorlar buna. Bunu böyle üflüyorsunuz arkadaşlar. Üfledik. Gitti. Hadi buraya papatyaları buraya toplayalım. Diğerlerini de getir. Başka da getir koyalım oraya. Papatyaları getir Doruk'cum. Kokuyorlar mı Doruk'cum papatyalar? Kokuyor mu?
Ay.
Ağaç. Evet. Ne buldun orada? Papatya mı buldun orada da?
Ah.
Teşekkür ederim. Bunları ne yapacağız? Anneye götürelim mi Doruk'cum bunları? Anneye götürelim papatyaları. Burada toplamaya devam ediyoruz. Ben bunlardan da topluyorum Doruk'cum, araya renk katsın. Ne dersin? Bunlar da güzel olmaz mı? Şu şekilde.
Altı.
Orada ne buldun orada Doruk'cum?
Ay.
Ağaç buldun. Bakayım elindekine. Ha, yaprak bulmuşsun sen. Rüzgardan düştü. Bakayım öbür elindekine. Ver bakalım. Aa, yaprak bulmuşsun Doruk'cum. Aa, oradan mı buldun onları?
Ay.
Bir tane daha getirir misin bize? Doruk'cum biz şimdi papatyaları toplayalım. Hepsini toplayalım burada. Bir demet yapalım.
Buldum.
Anneye götürelim, verelim, olur mu?
Kanalıma abone olur musun?
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşürüz arkadaşlar.